Devrim.
Ne?
Devrim.
Ne?
Sen cama niye tünemişsin oğlum?
Tabii.
Sen ne getirdin orada?
Patates.
<laughs> Ne getirdin?
Bak patates.
Bakayım bu neydi?
Anne,
Burada. Nereden getirdin sen bunu?
burada.
<laughs> Sen ne yapacaksın o patatesleri? He?
Burada. Burada.
Aha. <laughs> Sen ne yapacaksın o patatesleri?
Hadi.
Düştü. Bir şey olmaz, sende iki tane daha var.
Kötü. Ama.
Ama iki tane daha var sende. <laughs> Devrim. Sen nereden getirdin o patatesleri? Nasıl getirdin?
Bak burada.
Balkonda kurban olarak gitti.
Burada.
Nasıl getirdin? Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, getireceğim. Sakin ol, bir dakika. <laughs> Sen nasıl düşeceksin?
Ama bak burada düştü.
<laughs> Ay, düşmene izin vermem ki ben.
Evet.
Sen patatesi ne yapacaksın Devrim?
O kadar.
Ne?
O kadar.
Okula götüreceksin. Okulda ne yapacaksın patatesi?
Patates patates çocuk patates.
<laughs> Sen küçük patates yapıp yiyeceksin.
Yok yok.
Öyle. Ha, ne yapacaksın?
Çocuk bat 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 patates patates bat. Çocuk.
Ha, çocukla oyun oynayacaksın değil mi patatesle? Ama patatesle oyun oynanmaz ki Devrim.
Ne?
Oynanmaz ki.
Una.
Nasıl oynayacaksın? <laughs> Tövbe yarabbim dur.
Adele.
Şımarık. Yapma. Öyle şeyler yapılmaz. İğrenç. İğrenç. <laughs> Yapma. Ayıp. Ee, Devrim. Kızarım sana.
Bak bak bu çocuk.
Ne?
Baba.
Ne? Küstün mü? Ben de sana küstüm. <laughs> Ben de sana küstüm. Canım. <laughs> Küsmedim, küsmedim. Şaka yapıyorum.
Bak
Oo, anneye küsülmez değil mi?
Bak bak bu çocuk bu.
Annesi bir şey olmaz. Bir şey olmaz oluş. Sen kimin annesinin oğlusun? Kimin oğlusun?
Abi.
Hayır. Kimin oğlusun?
Anne.
Anne kurban olur sana.
Bu biri bu Ali.
Sen kimin güzel bebeğisin? Kimin güzel bebeğisin Devrim? <laughs> Kimin güzel bebeğisin? Söyler misin? Söyler misin? Söyler misin?
Baba da da baba dedi.
Hayır, ben izin vermem ki düşmene. Bak ben seni tutmuşum burada bak. Nasıl düşeceksin?
Tut.
Düşmene izin verir miyim senin?
He.
Hayır. Hayır. Anne seni korur.
Dada.
Evet.
Evet. Hadi iyi.
Oo, elin acıdı.
Bir, bir doğru.
Beyaz turuncu mu?
Çok kalk bak burada da.
Evet, o turuncu, o da beyaz. Beyaz benim.
Dur, bir, bir.
Göster bakalım sen ne almışsın bugün Devrim. Bir göster bakalım bana.
Babu, hadi.
Ne aldın? Bunu mu aldın? <gasps> Bunu kim aldı sana bunu?
Ba.
Nasıl sen?
Babi hadi.
Te- tek başına mı gidip aldın sen bunu? Bir bakayım hangi renkler var. Bakayım bakayım. Bakayım. Aa, çok güzel. Renkleri sayar mısın anneye?
Bir, hadi, Ay bu da.
Yeşil.
Ay bu, bu
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Temizleriz. Şimdi bu hangi renk?
Dorothy.
Hangi renk? Hayır Devrim, onu yapma oğlum. Yap.
Patates.
Bu siyah.
Bu patates.
Siyah patates değil oğlum, bu boya.
Bu bu bura ale bu dorode dorode.
Turuncu burada anne.
Bu dorode.
Bu siyah.
Bu dorode.
Hayır, bu sarı.
Bu dorode.
Hayır canım, o pembe.
Bu dorode.
Yani tam turuncu değil ama turuncu olsun hadi.
Bu dorode.
Evet.
Bu dorode.
Hiçbiri de turuncu değil, yürü. <laughs> Şımarık.
Anne bu baba da da bu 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 da da bu da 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 bu da da iki da ya.
Oh, seni çok seviyorum ben. <laughs> Anneye vurulmaz. Deli, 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 deli. Ben seni döveceğim. Seni döveceğim. Şımarık Devrim. <laughs> Tamam, sakin ol. Aa! Sakin ol. Bırak parmağımı. Parmağımı bırakır mısın? Rica ediyorum. Rica. Bu bir rica. <laughs> Ah, çok acıdı. Acıdı ama. Acıdı. Aa, ağlarım, ağlarım, ağlarım. Ama parmak ısırılmaz Devrim.
İki.
Isır. Can. Au! <laughs> Hayır, küstüm sana ben. Sen benim parmağımı çok acıttın. Çok acıttın. Çok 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 çok.
Anne ben bir tane adı canım.
Ama ısırma. Canım acıyor Devroş, ısırma. Hayır, minnacık da ısırma çünkü canım acıyor. Tamam minnacık ama acıtma, tamam. Acıtma. <laughs> Şımarık. Seni gidi şımarık.
Nerede?
Tamam hadi minnacık. Annesinin bebeği, annesinin bebeği. Oh. Aa. Lan seni, seni var ya seni.
Anne bak bak. Ay bu dura.
Aa, ne olmuş?
Bak bir.
Bakayım. Sen yaptın ama.
Baba bu.
Sen yaptın.
Baba bu anne vardı.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Aa, patatesin düştü.
Patates.
<laughs>